Tırla otomobil çarpıştı, feci kazada aynı aileden üç kişi hayatını kaybetti. Kaza Denizli-Muğla Karayolu'nda meydana geldi. Can kurtaran istikametine doğru seyir halinde olan tır karşı şeride geçerek Muğla istikametine doğru giden otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil hurdaya dönerken diğer sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık görevlileri sürücü ve kopan kaputun ağzına girdiği yolcu konumundaki adamın hayatını kaybettiğini belirlerken itfaiye ekiplerinin sıkıştığı yerden kurtardığı biri kadın üç kişiyi ağır yaralı olarak Pamukkale Üniversitesi ve Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin yapmış olduğu çalışmaların ardından otomobil sürücüsü ve yolcu konumundaki kişinin cansız bedeni araçtan çıkarılarak otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Öte yandan Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan kadının doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybettiği bildirilirken tır sürücüsü ise gözaltına alındı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.